Ya yok bir şey yapmayacaklar. Bir ön sorguyu alacaklar. Bir iki soru soracaklar. Biz komiserle amirle konuşacağız. Alıp getireceğiz. Yok bir şey.
Ne oldu? Niye götürdüler Şahin'i?
Biz de bilmiyoruz ki Fehmi amca.
Ne yapmış ki Şahin Ergün?
Ya yok Ahmet'im ne yapmış olabilir çocukcağız? Yani bunlar bomba yüzünden, pankart yüzünden önlerini görmüyorlar. Ondan önce beni de burada sorguladılar. Ben denk gelmedim, Şahin'e denk geldi. Aldılar onu götürdüler. Bir şey yok.
Allah Allah ya. Şahin bombadan pankarttan ne anlar?
Yok anlamaz tabii Fehmi amca. Söylemeye çalıştım ama konuşturmadılar ki. Yaka paça götürdüler çocuğu.
E ne yapacağız baba?
E yürü gidelim alalım şunu ya. Ya herifi fırına gönderdiniz. İçeri girdi ya. Yürü, yürü, yürü.
E, Ahmet abi bize de haber verin.
Tamam veririz Selman, veririz.
Ben de geleyim mi?
Yok gerek yok, babamla hallederiz biz, tamam.
Eyvallah. Tamam ağlama kız ağlama. Birazdan geri gelir. Sen de pek bir meraklandın.
E, yok bizim komşumuz ya o bakımdan yani.
Ha ondan diyorsun. Komşuluk öldü mü diyorsun. Uzatma bıcırık, geç içeri geç. Yok bir şey korkma geç. <laughs> Ali geliyorum.
Evet, evet, evet. Hangi örgüte üyesin? Söyle bakalım.
Ya hiçbir örgüte üye değilim ben. Pöf!
Şüpheli hiçbir örgüte üye değilim. Pöf dedi.
Selahattin. Selahattin.
Efendim amirim?
Pöfü niye yazaysın Selahattin?
Ağzımdan her çıkan kelimeyi yaz demediniz mi amirim?
La hevle ve la kuvveti ya. Selahattin bak sana haritadan yer beğendireceğim. Darlatma beni Selahattin.
Sustum amirim.
Evet, pöf. Senin Almanya'daki bağlantıların kimler?
İşte annem, babam, kardeşlerim, ondan sonra ha Stuttgart'taki akrabalar var.
Ha, aile örgütü yani. Hmm, ya Selahattin, bunlar ailecek örgütteymiş.
Nein amirim nicht ya. Onlar benim akrabalarım. Siz neden anlamıyorsunuz pöf?
Siz neden anlamıyorsunuz puf? Almanya'dan Türkiye'ye nasıl giriş yaptın?
O çok kötüydü ya. Normalde ben uçakla gelecektim. Ondan sonra benim e, baba bana az para verdi. Otobüsle gelmek zorunda kaldım. Ya iki gün ya. Çok kötüydü ya. Ich bin müde, ich bin dummstink und ich bin...
Ya, ta- tamam tamam kes. Almanca konuşma, Almanca konuşma.
Tercüman çağıralım mı amirim?
Gerek yok Selahattin, gerek yok.
Ya küfür ediyorsa amirim?
Sıkıyorsa etsin. Hemen anlarım. Ben bir yıl Alman konsolosluğunun kapısında görev yaptım. Steigen Sie in den Bus ein. Dankeschön.
Senin o söylediğinin anlamını biliyor musun? Ya otobüse binebilir misiniz demek ya? Pöf! Ya amirim ben örgüt üyesi falan değilim. Ya.
Lay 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 lay.